Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle yine Barbie'nin Nancy Bebek serisinden şehir güzelini aldım. Evet arkadaşlar, bakın burada çok güzel bir kız var. Galiba bu, bu bebeğimizin kafası değişebiliyor. Çünkü burada bakın bir tane daha bebek var. Burada da var. Bunun aşağı kısmı yok ama tacı kim giyecek diyor. İçinden şahane bir bileklik görüyorum burada. Arkasına bakıyorum arkadaşlar. Böyle hiç içindeki bebekle alakası yok. Nancy, Beautiful Girl, güzel kız, şehir güzeli gibi. Burada İngilizce yine bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Yanına bakacak olursak Nancy yazıyor yine. Bu yine Nancy serisinden. Evet arkadaşlar, hemen kutumuzu açmak istiyorum. Ben, biz bunu zaten bantlarını falan çıkardık. Hemen öncelikle tellerini de çıkardık. Hemen şu bebeğimizi çıkarmak istiyorum. Bu açılmış. Şöyle. Arkadaşlar ilk çıkan bebeğimiz böyle bir bebek. Galiba gelirken birazcık yıpranmış. Saçlarını ben bunu bir tararım. Güzelleşir bunun saçları bakın. Güzel saçları var. Bakın evet. Makyajı böyle koyu bir makyaj. Ayakkabıları pembe. Çok hoş. Elbisesi sportif. Hemen bakmak istiyorum. Bakın buradan değiştirilecek bebeğimizin kafası. Buna bakın bu düğmeden basınca bu düğmeyi görebiliyor musunuz? Bakın bu düğmeye basarsanız yukarısı çıkıyor. Ve bebeğimiz benim kafası değişebiliyor. Hem bebeğimizi buraya oturtuyorum. Diğer içinden çıkanlara geçeceğim. Bakın dediğim gibi. Şey takılı. Tamamdır. Orada da yine kafası değişince bakın içine böyle bir şey varmış. Bunu da bundan çıkarıyorsunuz. Makyaj bunun sade bir makyaj. Bence bu sportif kıyafeti bu makyaj daha güzel olur. Yani çok hoş. Bence bakın bunun saçları ne kadar uzun. Beyaz. Bunun saçları buradaki kahverengi yine uzun tabii ki. Ben bunu buraya koyalım arkadaşlar. İşte çünkü daha bunun çok şey var. Hemen şurada, şurada parası vardı. Ben çıkarmak istiyorum. Bir saniye çıkartayım. Evet. Burada şuradan da çıkarayım. Hı. Böyle daha kolay olacak arkadaşlar. Aa, gerçekten inanamıyorum arkadaşlar. Bundan da yine şey çıktı. Diğer Nancy bebeğimizde çıkan o iki tane kelebek tokadan bu bir Nancy bebeğimizde de çıktı. Çok hoş. Aa, bir tane de burada çok hoş bir bileklik çıktı. Böyle pembe çiçekli. Hemen şimdi kaldıralım. Bakın böyle pembe çiçekli bileklik çıktı. Barbie'lerimiz olmayacağı için biz takacağız. Bakın burada bir tane takmış, göstermiş. Ben size takıp göstereyim hemen. Buradaki yüzüğümle de çok güzel kombin olur. Hemen bakın. Bakın böyle duruyor. Bakın hemen şöyle.
Böyle duruyor. Evet. Şimdi isterseniz benim kolum dursun. Bebeğimizin kafasını değiştirelim. Bu makyajı buna gitmiş. Açıyorsunuz kolunu, toplayabilirsiniz yine. Her bir bebekte olduğu gibi şöyle toplayabilirsiniz. Bakın buradan çıkma var. Şu düğmeye, var düğmeye basıyorum. Çekiyorum. Kolayca çıkıyor. Kafasız kaldığı için şu an. Ben bunu da şuradan ittiriyoruz. Çıkıyor. Ha. Böyle takılıyor arkadaşlar. Bu birazcık böyle cam gibi bir şey. Cam gibi bir şey bu arkadaşlar. Burada da kahverengi bir elbise var. Bununla bence daha uyumlu. Bakın bunu bir hemen taktım. Evet, bu kızımızın birazcık saçlarını güzelleştireceğim tabii önce. Böyle morlu bluzunu seçeceğim. Teli çok yakışan bir bluz var. Evet arkadaşlar, ben böyle oyuncaklarımı tanıtacağım ilk önce. Aldığım oyuncakları tanıtacağım. Ve e, diğer önümüzdeki videolarda da onlarla evcilik oynatacağım. Bakın çok hoş. Saçları çok uzun. Bence tacı sizce hangisi giymeli arkadaşlar? Bence ikisini de. Şu tokanın birini birine, birini de birine takarsak ikisi tacı giymiş olur. Hemen takalım bence. Çok gayet şöyle. Böyle şuradaki şey şu deliğe giriyor ve öyle kapanıyor. Hemen şöyle toplayacak. Saçlarını takmak istiyorum. Bakın. Böyle yaptım. Bebeğimizin saçını ben taramadım. Şu an dalgalı ben. Hangi tacı kazan? Tacı da bu kazansın. Bilekliği de ben kazandım. Evet. Şimdi bunu aynı şekilde takacağım. Bunu böyle bu partiye giderken mesela bu makyajını kullanabilir. Normal bir zamanda da böyle sade bir makyajını kullanabilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi masasını yaptım. Birazcık şu an birazcık karışık gibi durdu. Evet bakın. Hangisi kazanmalı arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Bu Barbie'lerimizde diğer Barbie'lerimizde olan bir özellik olan kulaklığı delik. Buraya kendi küçük minik küpelerinizden takabilirsiniz. İçinden benim bildiğim hiçbir Barbie setinin içinden küpe çıkmıyor bakın. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Bence ikisi de kazanmalı. Bunun sade bir makyajı var. Gözü falan hiç belli olmuyor. Bunun ise çok abartılı bir parti makyajı var arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu şık Barbie'lerle sizlere veda ediyorum. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.